Evet sevgili arkadaşlar, soru çözümlerinde bir diğer video ile karşınızdayız. Yine soru kalitesi biraz daha yükseldi, zorlukları biraz arttı. 15, 6. Bir de BD kenarı verilmiş. 2 kök 7 şurası değil mi?
Evet.
Buna göre AC kaç birimdir? Kaç santimetredir? Hocam ilk önce şu iki dikliği kullanarak şu A kenarını ne yapabilirim? Bulabilirim.
Evet.
A kare eşittir 6'nın karesi artı 2 kök 7'nin karesi. Tabii 2 kök 7'nin karesini şöyle parantez içerisine yazayım.
Parantez.
36 artı 2'nin karesi 4, kök 7'nin karesi 7, 4 kere 7 28.
28.
A kare eşittir 64. A eşittir 8. Demek ki bu kenar kaç?
Bitti.
8. 8, 15. Özel üçgen 17.
17.
Tak. Sorunun çözümü 1 dakika aldı. Haydi bir diğer soru. Şekildeki ABC ve DEFG birer kareymiş. Alan ABCD 225, alan DEFG 49. Şimdi karenin alanı A kare ile bulunuyor. A kare yani kenarın karesi. A kare 225 ise bu karenin bir kenarı
Evet. Karekök 225'tir.
A kare 225 ise direkt şöyle diyelim A 15'tir değil mi?
15. Aynen.
Yani bu kenarlar 15, 15. Yine burada A kare 49 ise bir kenarı 7, 7.
7.
Burası da 7.
Aynen.
Bizden istediği şurası mı?
Aynen.
Bakın gene aynı şey. Şuradan dik mi çektik?
Çektik.
Şurası 15, şurası 15 mi olacaktır?
Oldu.
Burası 7 birim değil mi?
7.
O zaman buraya 8 mi kalır?
8.
8, 15, 17. Ya hocam hep aynı sayı var. Çünkü özel üçgenler 2-3 tanedir. 6, 8, 10 yani 3, 4, 5, 8, 15, 17, 5, 12, 13.
3, 4, 5.
Hep bunların etrafında dönersiniz. Sizin göreviniz burada ek çizimler yaparak o sayıların hangisi olduğunu bulmak arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Bu soru mesela şu haliyle az önceki videoda çözdüğümüz soru olurdu.
Evet.
Ama ne yaptık? Biraz daha gizlendi soru. 1-2 kademe daha eklendi soruya. 17 mi diyoruz?
Denizli. Evet.
Peki. Devam edelim. Oo, 3 boyutlu küp. Şimdi. Evet.
Güzel.
Tamam. Hadi bir sonraki soruya geçelim demeden önce.
<laughs> Yok. Bunda kalalım.
Şimdi şu küpün karşılıklı iki köşesi öyle değil mi Halil Hocam?
Hı hı.
Bunu Pisagor'da bırakmamız gerekiyor. Yani bunu bir dik üçgen üzerinde, bir de kısa yöntem var onu söyleyeceğim. Dik üçgen üzerinde kalırsa eğer öğrencilerimiz rahatlıkla bulacaktır. O da nasıl biliyor musun bak. Hoppa.
Onlar ne oldu? Şimdi orası dik mi oldu?
Dik oldu tabii ki. Şöyle düşün, şu köşeden şu köşeye bir çizgi çizdim. Ve oradan yukarıya.
Yani 3 boyutlu olarak yani tam dik.
Ev olarak düşünebilirsiniz bunu. Peki şurası 2. Değil mi?
Tamam.
Şurası da 2. Şurası dik olduğuna göre şurası 2 kök 2 mi olur?
Olur. O zaman olur. Olur.
Bu kenar zaten 2.
Tamam.
Çünkü küpün her kenarı aynı uzunlukta. Şuraya x dersem şimdi.
X kare eşittir 2'nin karesi artı 2 kök 2'nin karesi. Doğru mu?
Doğrudur.
X kare eşittir 4 artı 8 yani 12 mi?
8. Hı hı.
X eşittir karekök 12. 4 çarpı 3 olduğu için 2 kök 3'tür.
2 kök 3.
Ama bakınız bu tip cisimlerde hemen şunu da söyleyelim size. Tamam, cevap 2 kök 3. Onda bir sıkıntı yok. 3 boyutlu küp şeklindeki ifadelerde küp ne demektir? Bütün kenar uzunlukları eşit. Bir kenar A ise yüzey köşegeni dediğimiz şu köşegen, yani yüzey üzerinde köşegen, yerde yürüyen bir karınca düşünün köşegen üzerinde. AA, A kök 2'dir.
Hı hı.
Bunun adı ise cisim köşegenidir. Bir odada dörtgen şeklinde buna benzer bir odada bir tepede ve bir de dipte olmak üzere en uzak iki köşeyi düşünün. Bunların arasındaki mesafede A kök 3'tür arkadaşlar.
O zaman
Bunun bir kenarı 2 ise zaten 2 kök 3 bizim aradığımız cevaptır. Bunun adı cisim köşegeni 3 boyutta. Bunun adı ise yüzey köşegenidir, unutmayın.
tamam.
Haydi bir diğer soru. Şimdi 30 60 90'lar girmiş işin içerisine. AD eşittir 4 cm olduğuna göre BC x kaç santimetredir? Bu bir dik üçgen değil mi?
Hı hı. Yalnız şuraya 60 yazarsak bir temiz yapalım.
Buraya 60 yazalım.
Hı.
Hatta şurada diklik olduğuna göre şurası da 30 değil midir?
Evet. O zaman şurası.
Şimdi Halil hocam 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı kaçtır?
Ha tamam. 8'dir.
8'dir. 30'un karşısı 90'ın karşısı neydi bağıntı? 90'ın karşısı 30'un karşısının yarısı, özür diliyorum 2 katıydı. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2A, hatta 60'ın karşısı A kök 3.
A kök 3.
Ama ben sizin şu büyük üçgene bakmanızı istiyorum. Büyük üçgende 30'un karşısı 8 mi?
Hı hı.
O zaman 60'ın karşısı ne olacaktır? 8 kök 3 olacaktır.
Bitti.
Anlaştık mı? Peki. ABC ikizkenar bir üçgendir olduğuna göre.
Hı hı.
Ha, ikizkenar mı? Tamam.
Onların eşit olduğunu nereden biliyoruz ki?
Çevre ABC. İkizkenar.
Tamam 120. Ha başka 120 olamayacağı için değil mi?
İkizkenar kardeşim, şu ikisi eşit yani. Başka bir ihtimal mi var? Peki bu arada bunlar da 30-30 mu olacak?
Evet.
Mecburen 180'den 120'yi çıkart 2'ye böl. Ama ben ne demiştim az önce? İkizkenar gördüğünüzde dik indirmelisiniz.
Bizden değildir dik indirmeyi.
İndirdik mi?
İndirdik.
O zaman karşı kenarı ikiye eş parçaya bölecek.
Tamam bölelim 5 kök 3 5 kök 3.
5 kök 3, 5 kök 3.
5 ama ha
Şimdi aynı zamanda açıortaydır değil mi?
60 60 tamam.
60'ın karşısı 5 kök 3 ise hemen bir hatırlayalım.
Burası 30 olsun. Burası 60 olsun. 60'ın karşısı A kök 3. 30'un karşısı A, 90'ın karşısı 2A. 60'ın karşısı A kök 3 iken 30'un karşısı A oluyor idi.
Evet.
60'ın karşısı 5 kök 3 ise 30'un karşısı 5 olacaktır.
Tamam.
Hipotenüs de 2A yani 10, 10 bitti.
10. Tamam.
İşte çevre 10, 20 artı 10 kök 3. İşte size çevre uzunluğu arkadaşlar.
Adana.
Tamam.
Evet.
ABAD açısı sanırım burası değil mi?
Evet.
30 derece olarak verilmiş. Tamam. Bak Halil hocam 90'ın karşısı kaç?
8.
O zaman 30'un karşısı yani yarısı.
4. Hı hı.
Peki bu durumda burası 60 olmaz mı?
Aynen.
60'ın karşısı ne olur?
A kök 3 yani 4 kök 3.
4 kök 3. Bitti. Şu üçgeni artık ben ne yapıyorum? Görüyorum.
Ondan sonra Pisagor mu yapıyorum?
Pisagor.
Tamam.
X'in karesi eşittir. Burası 8 mi yapıyor totalde?
Aynen.
8'in karesi artı 4 kök 3'ün karesi.
4 kök 3 çünkü
X kare eşittir 64 artı 16 kere 3 48 olur burası. X kare eşittir 112.
12 maşallah.
Oradan da x eşittir karekök 112 4 kök 7. Aradığımız cevap. Anlaştık.
Evet.
Oo, bu biraz zor.
Burada çizmişiz aslında, değil mi?
Ama şunlar hep eşit demişiz değil mi? A diyelim.
Tamam.
A diyelim. A diyelim. Aa, ben gene bir şey gördüm bak şöyle.
Hmm.
A kare artı 2A'nın karesi eşittir 4 kök 10'un karesi olmayacak mı?
Ha, büyük üçgende. Oldu.
A kare 2A'nın karesi nedir?
4 A kare.
4A kare. 4 kök 10'un karesi nedir?
16 160.
16 çarpı 10 160 doğru. 5A kare eşittir 160. A kare eşittir 32. A eşittir karekök 32. O da 16 çarpı 2 olduğu için 4 kök 2. Yani şu kenar 4 kök 2. Maviye geçelim. Şu kenar da 4 kök 2.
O zaman ikizkenar 45 45.
İkizkenar dik üçgen zaten.
Evet.
İkizkenar dik üçgende hipotenüs neydi? Dik kenarların kök 2 katıydı. 4 kök 2'yi kök 2 ile çarpın. 4 kök 4. O da 4 çarpı 2'den 8 olacaktır. Unutmayın, tekrar söylüyorum. İkizkenar dik üçgen olunca bunlar 45'er derecedir. 45 derecenin gördüğü kenara A dersek hipotenüs A kök 2 olacaktır.
Hmm.
ABCD karesinin içerisine EFGH karesi yerleştiriliyor ve EFGH karesinin köşeleri ABC karesinin kenarının orta noktaları ile çakışıyor. Yani şunlar hep şöyle mi?
Orta noktalar evet. Ve ikisi de kare değil mi?
Kare.
Şekilde.
ABCD'nin bir kenarı 20'ymiş zaten. O zaman bunlar 10. 10, 10, 10 olmak zorunda. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi Halil Hocam hiç Pisagor'la uğraşmak istemiyorum ama burası dik değil mi?
Tamam.
İkizkenar değil mi?
Tamam.
10, 10 ise burası 10 kök 2 olmaz mı?
10. Tamam.
Demek ki bütün kenarlar 10 kök 2.
Kare olduğu için. Tamam.
Zaten bize çevresini soruyor.
O zaman cevap direkt olarak 40 kök 2 diyebiliriz.
40.
Haydi bir sonraki soru. AC artı BD toplamı.
Şimdi AC artı AC ve BD'nin alabileceği en küçük tam sayı değerleri için.
Ben AC'ye X diyeyim, BD'ye Y diyeyim, olur mu?
Tamam.
AC neresi? Şimdi şurası mı?
Şurası aynen.
Şimdi X sayısı, yani şu kenar 13 ila 11 aralığında, doğru mu?
Hı hı.
Pardon, 13 ila, özür diliyorum.
Evet.
13 ila toplamlarıyla farkları arasında.
5. Evet.
Bu üçgene baktığımızda x sayısı 11 ila 1 aralığında.
11 ile 1 arası. 1 arası.
Biz kesişimlerini nasıl alıyorduk? Küçüklerden büyük olan, büyüklerden küçük.
En büyük
O zaman x sayısı 5 ila 11 aralığında.
11.
Sorun var mı burada?
Hayır ama AC'nin değerini belirleyelim. En küçük tam sayı değeri için demiş.
Tamam, o zaman burası 6 olacak en küçük. Hadi şimdi de y'yi belirleyelim. Yani şunu. Y kenarı. Şuradan başlayalım.
Tamam.
14 ila 4 aralığında.
4
Şuradan bakarsak y kenarı 10 ila 2 aralığında.
2
X'ini beraber hesaba katarsak 4, y 10.
10
Burada y'nin alacağı en küçük tam sayı değeri kaç?
5
5, 6, 5 daha 11 alabileceği en küçük değerler toplamı olur.
11.